Maç süratli başladı. Şimdi Messi ile gelişiyor. Barcelona hata. Messi geldi ceza sahasına, pası Suarez karşı karşıya, gol! Daha bir dakika tamamlanmadı. Barcelona 1-0 önde. Messi'nin asisti, Luis Suarez'in golü. Çok hızlı başlayan maç golle devam ediyor. Barcelona 1-0 önde. Paco Alcacer pası Rodrigo'ya, Valencia'da. Rodrigo ceza sahası, atı çalımı, Rodrigo plase dışarıya gitti. Hakem penaltıyı verdi. Karar penaltı. Rodrigo ceza sahasında yerde, karar penaltı. Valencia penaltı kullanacak 9. dakika. Parejo geliyor topa. Dani Parejo, kaleci golü vermedi. Bravo penaltıyı kurtardı. Bravo penaltıyı kurtardı. Paco tekrar top önünde buldu. Paco vurdu, direkten döndü. Atak sürecek. Rodrigo kontrol etti. Rodrigo yaptı ortaya arka bölüme doğru. Sofyan Feghouli döndü, vuracak. Adriano ayak koydu. Paco vuruşunda kaleci Bravo. Sadece bakabildi topa. O top direkten döndü. Messi. Ceza sahasına doğru Suarez. Arka bölümü orada Neymar var. Çevirdi ortaya. Xavi indirdi, boşta kaldı Messi. Bomboş dışarıya attı. Neymar'dan Messi'ye. Sağda boşluk attı oraya. Dani Alves ceza sahası yaptı ortayı. Neymar uçtu, vurdu kafayı. Kalecide kaldı top. Messi geliyor topa. Messi direkten dışarıya gitti top. Neymar döndü ortaya. Messi bıraktı. Pedro. Pedro vurdu yan filelerde. Cancelo topu önüne alamadı. Şimdi pas. Bomboş. Messi gidecek. Kaleci çıkmadı, çıkamadı. Messi karşı karşıya. Messi gidiyor. Messi kaleciden sekti ama attı. Messi golünü attı. Sonunda Messi golünü atıyor 90+4. Barcelona durum 2-0 yaptı 90+4 Messi. Barcelona Valencia 2-0 mağlup ediyor değerli futbol severler.